Şimdi olay dört Ocak günü meydana gelmiş. Bizim daha yeni haberimiz oldu. Kağıthane Seyrantepe'de sıfır üç sıralarında bir tamirhane önünde yangın çıkıyor. Bir araç yanıyor. İtfaiye ihbar üzerine olay yerine geliyor. Araçtaki yangını söndürüyor. Aa, aracın içinde bir şahıs var, yanarak ölmüş. Bakıyorlar, adam karbo, karbon monoksitten zehirlenmiş. Daha sonra işte cansız beden üzerine otopsi yapılıyor. Bilmem ne yapılıyor. Vatanına, yani şeyine, memleketine gönderiliyor Sivas'a. Orada toprağa veriliyor. Sonra olayın arka yüzü ortaya çıkıyor. Ya böyle bir vahşet olamaz. Olamaz. Adam altmış altı yaşında. Emekli. Geçinemiyor. Boşanmış. Çocukları var. üç aydır, bakın üç aydır bir terk edilmiş arabayı buluyor. O arabanın içine giriyor. İstanbul'un bu karında, bu kışında, soğuğunda. Orada uyuyor. Uyumaya çalışıyor. Artık ne olduysa arabanın içinde bir şey mi yaktı, bir şey mi ısınmaya çalıştı? Karbon monoksitten zehirleniyor. Arkasından yangın çıkıyor ve cayır cayır yanarak can veriyor adam, ölüyor. Şimdi bu haber ne? Kirasını ödeyemediği için evden çıkartılan bir emekli. Düşünün ki bir otelde kalacak parası bile yok. Gidiyor bir arabanın içinde yatıp kalkmaya çalışıyor, yaşamaya çalışıyor. Hayata tutunmaya çalışıyor ve yanarak can veriyor. Senin bakanın çıkıyor şöyle bir konuşma yapıyor.
Tüm vatandaşlarımız için uzun vadeli politikalar yürütürken maalesef bazıları da şovdan başka bir şey üretmiyorlar. Kıymetli emeklilerimiz, bunlar için sizler de dahil herkes siyaset için kullanılabilecek, üzerinde prim yapılabilecek, popülizm yapılabilecek, kandırılabilecek birer araçtır.
Şimdi bu görüntü nereden? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın resmi Twitter hesabından. Beyefendi açıklama yapmış. Biz tüm vatandaşlarımız için uzun vadeli politikalar yürütürken bazı kesimlerden şov, bazı kesimler şovdan başka bir şey üretmiyor. Ya insanda bir parça utanma olur. Emeklilerin ne halde olduğunu her gün çarşı pazar haberleri, mikrofon uzatıyorsun, avaz avaz bağırıyorlar. Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz. Bunun Türkçe başka hangi kelime karşılığı olabilir? İnsanlar otel odalarında, tuvaleti banyosu olmayan otel odalarında neredeyse bütün maaşlarını vererek yaşamaya çalışıyorlar. Hastane köşelerinde, geceleri acil servislerde sanki bir yakını varmış gibi yatıp kalkmaya çalışıyor. Uzun trenler, yani toplu taşıma araçlarına biniyor trenlere, uzun mesafelere gidip geliyor ki sıcak içeride uyuyabileyim diye. Otogar köşelerinde yatıp kalkıyor. Bunlar, bu beyefendiler bin lira zam yapılacak. Bunun için meclise gelmiyor ama milyarlık, bakın milyarlık vergi borçlarını bir kalemde siliyorlar. Şimdi bu, bu örnekleri biz her gün konuşuyoruz. Her gün. Ve bizim görevimiz her gün böyle gözünüzün içine sokarak, yani rakamsal olarak arkadaş bakın tablo bu, bu, bu dememiz gerekiyor. Ama artık bıçak kemiğe dayandı. Arkadaşlar yani daha ne, ne konuşulabilir ben bilmiyorum. Büyük bir çöküşle karşı karşıyayız. Beyefendilerin derdi, abi biz bir dönem daha nasıl kalacağız? Nasıl yapacağız? Medyayı öyle ele geçirelim. Ona çökelim, buna çökelim. Her yerden pislik fışkırıyor. Her yerden ve her şekilde. Ya